Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul Endeksi inceliyoruz. BIST yüz Endekste düşmeye devam ediyoruz. Aşağı yönlü satış sinyalimiz gerçekleşti. Düşen trendimiz yukarı yönlü kırılmadı. dokuz bin dört yüz elli dörtler yine kırılmayan direnç noktası halindeydi. Sıkıntılı olan süreç şudur: bu direncin kırılmaması. Aynı zamanda borsa yazılımında gelen işlem aç sinyalinin hedef noktalarının aşağıda olması, yine BIST yüz Endeks ile alakalı trade yönümüzün tamamen düşüş olması, burada ciddi anlamda bir sıkıntı yaşayabiliriz. Bu da bize hedef olarak, en yakın hedef olarak sekiz bin sekiz yüz seksen iki fiyatlanmasını getiriyor. Bu fiyatlanmanın altına düşer ise oluşabilecek bir sonraki senaryodan bahsedelim. sekiz bin dört yüz seksen iki ve bu fiyatlanma altında, bu hedef altında işlemler bizi sekiz bin seksen bir fiyatlanmasına doğru götürebilir arkadaşlar. Şu anda satış sinyalimiz gelmiş durumda borsa yazılımında. Dirençlerimiz dokuz bin dört yüz elli dört, dokuz bin beş yüz doksan üç, on bin fiyatlanmalarında da yine direnç noktalarımız oluşmuş durumda. Aşağı yönlü hareketliliğimiz kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz Borsa İstanbul Endeks ile alakalı ve destek noktalarımızla alakalı ise dokuz bin bölgelerinde bir desteğimiz var. Bu destek altı işlemler daha önce iğne attığı noktalarda sekiz bin sekiz yüz seksen ikiyi getirebilir arkadaşlar. Borsa İstanbul Endeks düşmeye devam ediyor diyebiliriz.